İlk başlığımız esnafın kredi borçlarına yeni yapılandırma imkanı getirildi. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan yapılandırma kapsamında TESKOMB'un alacağı gecikme faizlerinden vazgeçilmeyeceğini, ana para borcuna on sekiz ay taksitlendirme imkanı sunulacağını açıkladı.
Pandemiden en çok etkilenen kesimlerin başında gelen esnafa yönelik yeni bir destek geldi. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, esnafın Halk Bankası üzerinden kullandığı kredilerin yeniden yapılandırılacağını açıkladı. Yeni imkandan borcunu yapılandıran ancak ödeyemeyen veya yapılandırmadan faydalanamayan esnaf ve sanatkarlar kredi ve kefalet kooperatifleri ortağı esnaf ve sanatkarlar yararlanacak. Yapılandırma kapsamında TESKOMB kefaletiyle Halk Bankası kaynaklarından kullandırılan kredilerde TESKOMB'un alacağı gecikme faizlerinden vazgeçilecek. Ana para borçlarına on sekiz ay taksitlendirme imkanı sunulacak. Bakan Pekcan, on sekiz Mart itibariyle başlatılan yeni yapılandırmayla daha önce borçları yapılandırılan ve taksitleri devam edenlerin de kalan taksitlerinin faizsiz olarak altı ay süreyle ötelendiğini duyurdu.